Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün çörek açacağız arkadaşlar. Mehmet abim ıspanak almış da. Bakın bezelerimiz de buradalar. Bir sürüler. Başlıyorum ben. Her tarafı açık mı kızım? Neyse yeterli. Evet şurada bir deliğimiz oldu. Bu önemli değil.
Peynir dolu olan böreğe şey Kayseri'ye koymuşsun ki anne. <laughs> Mehmet abi bir tane yedi. Başka yemedi, gerisini kiraz yedi.
Ne?
<laughs> Tuzlu diyor. Haftalık tuzumu aldım diyor. Bu ne diyor, şeyle mi yaptın diyor. Salamlı peynirle mi yaptın diyor. Hani ıslattım da yaptıydım ya, ne yapayım.
Tamam. Arkadaşlar öyle bir hamur yoğurmuşum ki baklava hamuru gibi. <laughs> Yumuşacık. Bak video çekiyoruz. Görünmüyor. Ha. Şu hamura tekrar un edeyim de.
Hacik tepsiyi al da gel.
Al kız.
Neyse peynirli de güzel olur belki.
Onu yapayım çok güzel oldu. Üf, biz niye bunu havasını yapalım?
Sonra güzel olur. Yeter beni yeter.
Çok mu bölünüyor ya? He ya.
Baya bölünüyor bu.
Tuzu da yok. Tuz da yok deyip çarpılacağım Hatice la.
Onun ağzı bozuk abi.
Yok işte, yalancı mı? Var. Ay. Ben de tekrar hamur yoğurayım ya. Üf. Kız, hangi kovadaki düzgün un?
Şimdi şuna bir ona kalmışlar ben
Bu ver ilk defa. Tamam. Tamam. Çok şekerliymiş. Hangi gündü? Hı.
Manda yuva yapmış söğüt dalına. Yavrusunu sinek de kapmış. Gördün mü, gördün mü? Ne kadar komik bir şarkı lale. <laughs> Mandanın yavrusunu sinek kapıyor.
Manda yuva yapmaz ki.
Arkadaşlar Selma'yı kör ediyorlar. Çok üzüldüm la, yazık, ne kadar saçma ya.
Anasının hastalığı.
Öyle de. Dün Mehmet abi görsen.
Abo o zaman Güneş de kör olur.
He, genetikse bu.
Abo. Güneşin kızı da kör olur. Güneşin kızının kızı da kör olur.
Tamam tamam anladık. Nesilden nesile devam edelim. Ya da erkek çocuk olursa ona olmuyordur belki.
O zaman
Kızlarda oluyordur.
yok kapatsın.
Ben de diyorum ki belki bu hastalık sadece kız bireyler üzerinde genetiktir. Bazıları öyle oluyor.
Erkek de olsun Selma.
Kör olacak ama. Çok şükür ya Rabbim hamurum düzeldi.
Undan mıydı bu acaba? O un neydi anlamadım.
Çok beklediği için de olabilir. Şey de olabilir. Undan kaynaklı da olabilir, bilmiyorum. Ya biri şarkı açsın, çok sıkıcı. <laughs> Fatma abla telefonu getirsene.
Belli. O tarafı kullanıyor.
Ah.
Spotify'dan ne istiyorsun o zaman?
Şarkı istiyorum, benim kanalımı aç. Benimkini.
İlacı ya da bacına Kiraz Doğan sessizlik. Hangi şeyini istiyorsun?
Sessizliği aç. Ha, bir işine. <laughs> Ben şimdi su içeceğim. Niye oraya koyuyorum? Neyse. Başka şarkımız yok.
Hep aynı şarkılar. Kaset takılı kalmış.
Hey ya. Alıştım yani Mehmet abimle yaşadığım için artık.
Ben de alıştım bu şarkıyı duymaya. Bir giderken bunları dinleyeceğiz. Şey alışverişe giderken de o zaman da öyle.
Aynen. Artık YouTube'da alıştı ya, karşımıza bunları sürüyor direkt.
Hep direkt bunlar. Bardak ver de onu da atsınlar ateşe yaksınlar.
Ne olsun?
Boşa değil.
Kızımız gökte olsun. Yolumuz nereden çıktı? Boyumuz diyecektim. Her yeri dağıtır Seni sevmek başka bir şey.
Çörek yiyen mi?
Ne? Çörek yer mi? Ondan mı? Evet. Evet, şarkımız bitti arkadaşlar.
Ispanak da bitti. Pırasaya geçelim.
Evet. Pırasalı börek yapıyorlar. Hiç denediniz mi arkadaşlar?
Hayır. Ispanaklı böreğe geleceğiz.
Sana söylemiyorum, oraya konuşuyorum kameraya.
Biraz daha geliyor ya.
Biz denemedik. <laughs> Evet, cin çocuk geliyor arkadaşlar.
Güzelinden getir de yiyek kız. Tadına bakalım.
Yok la sana güzel süs.
Ha? Aga niye ıspanaklar hep duruyorsun bana?
Peynirli pişirebilir ha. Ay kıtırı seven sen.
Mendil var mı kız?
Bilmiyorum.
Ne
Soluma evimi yolumu şaştım. Oh. Ateşe ateşe yandım. Oh. Ay bunu ne severdik var ya <laughs> bir zamanlar. Serviste tam Gözaydın'dan gelirken çalardı bu şarkı. Şarkı listesi hep aynı olurdu. Hatırlıyorum her gelişte bura çalardı tam.
Bir de şey mozaik ya.
Bayılırdım.
Aleyna'nınki.
Osmanlı ordusu. İçtim suyundan içtim.
Ne kadar vardı?
3-5. Hanım tepeleri denize bakar. Köy kızları saçlarına çiçekler takar.
Of, kolay gelsin reis.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ocağın içine fırının kapağını aç. Aç orayı, istediğini al oradan.
Oo.
Deryanın tepeleri denize bakar.
Oh.
Nay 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 nay.
Hmm.
Afiyet olsun.
Sağ olasın be. Biraz da sağ olsun abi.
Değil ya. Ne oldu bu? Bakın bakın hamur görün. Ay düştü. <laughs> Neyse böyle oldu.
Aynen bardağı da götürek de. Hı.
Son iki. Ne? Ne diyorsun?
Bizim köyün delilerin başını kiraz. Hadi güzel pişiyor koş hele.
Hadi vallahi hamur mükemmel.
Ya.
Maşallah.
Şunlar doldurayım hadi.
Zara nasıl söylüyor bakalım.
Kız bu kız değil.
Hatice Hanım bak. Yaptığım güzel çörekleri yakma. Bu ne kız?
Bu da güzel söylüyor.
O ne la? Ha? Ne gül o ya. Gülmedim doya doya. Evet arkadaşlar, benim işim bitti. Şimdi elimizi yıkıyoruz. Diğer tarafa gidiyoruz.
Kıyamam seni. Niye kıyamam seni? Kıyamam sana olması gerekiyor. Saçma olmuş. Uydurma bir şey. İşte böyle saçma şeyleri sevmiyorum ya. Burada da tripodum var bakın. Burada dursun. Kumandamı alacağım. Seni kapatayım. Evet, burada da çörekler. Hatice herhalde yarısını yemiş arkadaşlar bunun. Burada da diğer çörekler. Güzel görünüyor. Dışarı çıkıyorum ben.
Beton atamadık.
İyi, ne yaptınız?
Ha? Kenarları yaptık.
Bakın bizim kesimhane yapılıyor.
Beton atılacak işte, o kaldı.
İyi, güzel. Yer mi çörek? Ah. Isır. Gel. Keçi nereye gidiyorsun? Dön kız. Deli misin? Girsene lan. Aa, kapı yapılmış.
He.
Ne güzel olmuş. Oh çok şükür. Ay yavaş anne. Dertleri arıyorum. Şu tahtalar ne anne?
Şu araya konacak.
Neyse.
Buran ne?
Oo, buldunuz. Ne oldu?
Yukarıda kanepenin altında şeyler var.
Bu ne kadar ağır bir şey gibi.
İyice geldim.
Ah. Ay.
Şu onları gösteriyorum.
Usta. Yaptık mı?
Şuradan şurada kanca var.
Buna da attık. Bir tane bunda var.
Ha şöyle bağlayak çekmek tamam.
Evet evet.
Buna da attık.
Ben nasıl?
Kaldırdık.
Kaldırmalı sistem baba işte.
Kaldırdık. Şu ikincideki kancada.
Oo, zincirli.
Dur bakayım. Al bakayım. Oraya takıyor. Şu kaldırdığını ona takacak. He.
Aynen öyle. Ha. Bunu da buraya taktık mı? Kaldırdığımızı buna aldık.
Onu alıp iteceğim.
Ha.
Onu yitiyor.
Onu o tarafa aldık. Bunların ilk başta hepsini bu tarafa aldık mı?
İnşallah yani.
En sondan doldurmaya başlayacağız.
Şu en arkada, şu en arkadan Çoğu en önden gelen, en önden gelen bundan daha kaldıracak. Şu zincire daha, ama şunlar hepsi de ayrı ayrı olacak.
Öbürünü alacak.
Ha? Kaç tane?
Hepsini ayrı ayrı mı yapayım?
Kaç tane şundan?
Bundan mı? 5-6 tane var.
Ama yeter o zaman.
Şu zincirleri de küçük küçük keseyim, ayarlayayım mı ona göre?
Hiç kesme diyorum ben de Cavit emmi ya.
Ha?
Zincirleri hiç kesmesin.
Şurada 6 tane kancam var ya. 6 kancayı da böyle ayarlayayım mı?
Ayarla.
Değil mi?
Tabii. Aynı öyle.
Babam ayarlatmadı sabah.
Şeylerle daha bir tane.
Arkadan sonra düşünce.
Ha. Tamam. Şimdi şundan kaldıracak.
Kaldırdık, bunu
Şuna
Şundan
aldık.
takıyor koyunu.
takacak. Ondan sonra şunu taktı mıydı?
Şu an ne itecek?
Şunu yiyecek. Şunlar başına bel olur. Bunu kes.
Tamam.
Keseceğim, hepsine göre eşit ayarlayacağım bunları. Kaç tane var? Kaç tane varsa ona göre bunları ayarlayacağım.
9 tane.
Sen kesip ayarlayabilir misin? Yoksa bir ben şeydim keseyim aynı ayarlayayım.
Ha? O kadar ayarlarım ya, ayıp bitiyor.
Neyine kilitli?
Bende her şeyim var. İspirel kaynak makinesi.
Dikkat et.
Dikkat et bak.
Dikkat et. Bak o dün bir tane oğlan ufacık bir ağaç kesilirken şu elinden dönen taşı şu eline alıyor.
Ya.
Tamam mı?
Cırt cırt.
Dediğim
Bu güzel.
Anne bana şöyle kesmiş diyor.
mevzu buydu.
Baş.
Dediğim mevzu buydu.
Bu güzel. Bu çok iyi. Hemen şuradan daha asıldığını şuraya kadar çeker.
Ha. Aynen öyle. Onu da aldık şu başa. Taktık buna. Buna başa aldık. Daha güzel döner makara, doğru.
He, o zaman ayrılıyor.
Aynen öyle. Bir tane şuna bağlarım. Bir tane de şuna kanca takarız. Neden mi? Şunu da bükerik. Buna takarız. Buna bükeyim. Bir tane düğüm atayım.
Buraya iki tane
Tamam değil mi?
Ahmet Yam değil le bu.
gelirlerdi diyorum da.
He?
Bu Ahmet Yam değil.
Ahmet ağa.
Ahmet abi.
He, Ahmet ağa.
Ahmet Yam mı ya?
He.
Şey etti
Allah Allah.
İki tane daha mı gelirdi neydi küçücük küçük.
ya. Geldi geldi o çocuklarla bu geldi de.
Vallahi tanımadım ya.
Yüksek.
Onu şey etti.
Baba böyle yüksekliğimiz nasıl?
Diyorum işte Ahmet emmi diyem o diyorum.
Az daha çıkar.
Ha?
Ahmet emmi niye oraya diyorum Dihana diyor.
Az daha çıkar. Ta şuraya gel.
Bilemedim bayağı adını diyeyim ya. Nasılsın, iyisin inşallah.
Azıcık da şöyle işte.
Allah iyilik sağlık versin ya.
Koyun diyor dedi aşağı sallar.
O aşağıda şuradaymış.
Ha, içeride.
Onu da şu kafada. Şimdi şu da şöyenli gitmez. Hiç çıkmaz.
He.
Hiç çıkmaz. Asıl kalan hiçbir şey yok. Ben dedim böyle ortadan yaparsam
He.
daha iyi olur.
İyi güzel. Şöyle bir uzaktan göstereyim.
Şu ortaya bir tane şey kaynatacaktım. Onu alak diyeceğim de hoşuma gidecek.
Bak bir de güzel ki ha.
Telefon mu çalıyor? Çok iyi.
Ne kadar güzel çalıyor ya.
<laughs> Yukarıdan da göstereyim bir şeyi.
Ya buradayım müdürüm.
Bakın çatısı kırmızı. Güzel oldu ya.
Ya buradayım.
İçine gideyim bir de.
Yani yok yok imkan.
Gerek yok le, kasmaz değil mi o şeyi? Oraya eğer.
Eğer.
He? Neye edecek onlar kıramaz mı?
Çağıracağım değil mi?
Kedi tüylü. Ben seni bayağıdır görmüyorum. Gel. Azıcık seveyim seni aşkım benim. Pis, pis, pis. Bakın tüylüm. Kocaman olmuş kocaman. Beni unuttun mu? Hayırdır kızım? Bakmıyorsun yüzüme.
Benden halılar ha açıkçası.
Oo, ilk defa temiz kızımız. Dur.
Bir de orada çalıştırdım. 3600 lira.
Aa, ısırma dur.
3600.
Ahmet sen bunu mu diyorsun?
Elimi cızdı. Allah Allah.
Boğuşturma Gökhan. Bak hepsi bir geldi boğuşurlar ha.
Yeğenim bizim eve de gel ha.
Kameraları çeker.
Ben mi?
He. Üniversiteyi bitirdi işte.
Bitirdi mi?
Aa.
Bitirdi. Kaç yıllık okudu?
2 yıllık okudu. 2 yılda açık öğretime giriyor. Benim bir tane kız bir torunum var evde.
Mehmet abine gidince gidin kızım bak.
İyi. Tamam.
He.
Mehmet giderse giderim.
Bu da işte
Ah.
bir senesi kaldı. Üçe gidiyor. Bir sene daha olacak.
Evet, köpeklerin babası Gökhan Doğan. <laughs> Şşş, yeter hadi gidin. Neyse videomuz bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Haydi hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz inşallah daha güzel videolarda. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.